Elazığ'da üretilip Malatya'da piyasaya sürülen esrarın izini süren jandarma ekipleri zehir tacirlerini yakaladı. İl Jandarma Komutanlığı tarafından uyuşturucu ile mücadele kapsamında oluşturulan özel ekibin Elazığ'dan Malatya'ya feribotla uyuşturucu sevkiyatı istihbaratını alması ile operasyon için düğmeye basıldı. Battalgazi'deki feribot iskelesinde gerçekleştirilen operasyonda şüphelinin Elazığ Baskil ilçesinden feribotla geldiği otomobil durduruldu. Araçta yapılan aramalarda 4 kilo 200 gram kubar esrar maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan otomobil sürücüsü M.A.'nın ifadeleriyle operasyon daha da genişletildi. Mahkemeden alınan izin kararı ile Baskil ilçesine giden Malatya İl Jandarma Komutanlığı ekipleri burada şahsın evinde de arama yaptı. Evin çatısına çıkan jandarmalar burada üretimi yapılan ve satışa hazır vaziyette bulundurulan 12 kilo 100 gram kubar esrar maddesine rastladı. Operasyon sonucunda toplam 16 kilo 300 gram kubar esrar maddesiyle bir adet hassas teraziye el konuldu. Gözaltına alınan şüpheli hakkında ise yasal işlem başlatıldı.